Herkese merhaba. Ben Doqu Home Ürün Yönetimi ekibinden Murat. Bugün sizlere uyku konforunu bir adım öteye taşıyan Visco Air yastıktan bahsedeceğim. Visco Air yastığın özel tasarlanmış delikli visko süngeri lateks yumuşaklığı vererek gece boyunca ekstra konfor sağlar. Kumaşında bulunan viskon karışımı yastığın hava almasını sağlayarak terlemeyi de en aza indirir. Bu sayede çok daha rahat bir uyku ortamı sunar. Ayrıca ürünün fermuarlı kılıfı çıkarılabilir ve yıkanabilir özellikte olduğundan uzun süreli kullanım için de uygundur. Visco Air yastık ekonomik ikili paket seçeneğiyle de kullanıcılarına avantaj sunmaktadır. Visco Air yastığı ve diğer tüm Doqu Home ürünlerini incelemek için dokuhome.com.tr adresini ziyaret edebilir ve size en yakın İstikbal, Bellona, Mondihome ve Doqu Home mağazalarına uğrayabilirsiniz.